Gel hanım gel. Ha çocuklar orada.
Allah! Geldi yine baş belalı.
Ulan babamla anam geliyor.
Ne? Babam anam mı? Kapıyı kim kilitledi?
Hanım maşallah çocuklar da işinde. Gelin kızım hayırlı işler, nasılsın?
İyiyim de sizin ne işiniz var burada?
Kızım nasıl söz öyle ya?
He baba, Alev doğru söylüyor. Ne işiniz var burada?
Oğlum bizim işi boş ver de kapıyı niye zorluyorsun lan sen?
Yok ya baba, kapıyı açacaktım da sizi görünce şaşırdım.
Baba kaçacak delik arıyordu da. Neyse.
Lan sen kendine bak. Baba hayırdır ya? Ne işiniz var?
Oğlum hastane işimiz var ya.
Hastane işin varsa hastaneye git. Burası pastane.
Aynen öyle baba. Alev doğru söylüyor. Sen yolları karıştırdın galiba.
Bence de Ahmet. Baba sen yolu karıştırmışsın.
Oğlum yaşlandıysak o kadar da bunamadık ki. Burayı ben size aldım dükkan. Yolu da biliyorum. Sizler de benim evladımsın. Aha bu da benim gelin.
Maşallah zekası iyi çalışıyor da gönder gitsin.
Ya hanım kurban olayım. O benim annemle babam. Yapma böyle ya.
Yenge, babamla annem niye yolluyorsun ki?
O kadar çok istiyorsan götür kendin bak.
Benim evdeki odalar dolu. Ben nereye götür?
Lan evin 2+1. Bütün odaların boş. Bekarsın.
Evet, Ahmet doğru söylüyor. Götür bak.
Bir odada bu kelemunum var. Bir odada da örümceklerim var. Salonda da muhabbet kuşlarım var. Onları rahatsız edemem.
Oğlum, gelinim, biz nerede kalacağız?
He lan biz nerede kalacağız?
Ya baba bunlara minnet edeceğine git otelde kal.
Aynen Ahmet, doğru söylüyorsun. Baba siz de gidin bir otele.
Oh ne güzel otele gidin diyor. Biz hastaneye geldik hastaneye. Hastanede annenin ameliyatı var diyor. Anlamıyor musunuz? Kalacak yer yok.
Yeter be. Bunlarla mı uğraşacağız Ahmet? Gönder gitsin. Ben uğraşamam.
Ulan sana yazıklar olsun be kadın. Sana yazıklar olsun. Ulan senin annen baban felçti. Biz baktık lan biz baktık. Benim annemle babam mı sana ağır geldi be? Tüh.
Bana bak Ahmet. Sen de o zaman onlarla beraber otele gidersin.
Gel bey gidelim. Bunların huzurunu kaçırmayalım biz ya.
Aynen aynen. Kızım biz hastane falan gelmedik. Sizi bir nabzınızı alalım dedik. Biz köydeki tarlaları falan sattıydık. Size para verecektik ama. Ulan yeter lan size. Hadi hanım gidelim ya. Aman.
Lan paraya bak.
Ulan, ulan istediğiniz para mı? Alın lan. Alın lan. Alın lan. Yazıklar olsun size, yazıklar olsun. İşte değeriniz bu para para.
Babam yapma.